İSLÂM İLMİHALİ, Namazın sünnetleri ve müstehabları. Namazın sünnetleri. Allahu Ekber diyerek namaza başlanırken, kunut ve bayram namazı tekbirleri alınırken avuç ayaları ön tarafa gelecek şekilde elleri kulak hizasına, kadınlar omuz hizasına kaldırmak, sonra bağlamak. Tekbir alırken parmakları tabi halde açık bulundurmak. Namaza başlayınca içten Sübhaneke duasını okumak. Fatiha suresini okumaya başlamadan Eûzü Besmele çekmek. Fatiha'dan sonra sessizce amin demek. İftitah tekbirinden başka bütün tekbirler. Elleri bağlarken sağ elin içini göbeğin altında sol el üzerine koymak. Sağ elin baş ve küçük parmakları ile sol bileği kavramak. Kadınlar göğüsleri üzerine bağlar. Kıyamda iken iki ayak arasında dört parmak kadar bir aralık bırakmak. Rükuda üç kere Sübhane Rabbiyel Azim ve her secdede üçer kere Sübhane Rabbiyel Ala demek. Rükuda parmaklar açık olarak diz kapaklarını tutmak. Dizleri dik, sırtı düz, başı dosdoğru tutmak. Kadınlar rükuda dizlerini bükerler. Bellerini fazla eğmezler. Doğrulurken Semiyallahu limen hamideh. Doğrulunca da Rabbena lekel hamd demek. Secdeye varırken önce dizleri, sonra elleri, sonra da yüzü yere koymak. Kalkarken önce yüzü, sonra elleri ve dizleri kaldırmak. Secdelerde başı iki eller arasında yere koyup, elleri yüzden uzak bulundurmamak. Sol ayağı yere yatırıp sağ ayağı dikmek. İki secde arasında oturmak. Oturuşta elleri dizlere koymak. Ettehiyyatü duasını içinden okuduktan sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını ve diğer duaları okumak. Selamda başı önce sağa sonra sola çevirmek. Her iki tarafa Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye selam vermek. Namazın adabı, müstehabları namazda Allah'ın huzurunda bulunduğunu düşünmek. Zahiri ve batını olarak huzur ve haşyet içinde bulunmak. Ayakta iken secde yerine, rükuda iken ayakların üzerine, secdede iken burnunun iki kanadına, otururken kucağa, selam verirken omuz başlarına bakmak, rükû ve secdelerde tesbihleri üçten ziyade yapmak. Beş, yedi, dokuz olabilir. Öksürmek, geğirmek ve esnemek gibi şeyleri gücü yettiği kadar yapmamaya ve önlemeye çalışmak. Müezzin hayye alel felah derken imam ve cemaat ayağa kalkmak. Kat kameti salah derken namaza başlamak. Hakikatte bu ay diğer sayılar. Ana sayfa.